Merhabalar arkadaşlar. Bugün makromenin birkaç tane temel örgü tekniğini öğreneceğiz. İlk başta kare düğümle başlıyorum. Ben birkaç tane yaptım. Görsel olarak nasıl gözüktüğünü göstermek için. Şimdi bu altına birkaç tane daha yapıp size gösteriyor olacağım. Şimdi bu kare düğümü yapmak için ilk başta bu sağdaki ve soldaki ipleri kullanacağız. Sağdaki ipi ilk başta bu şekilde D şeklinde yapıyoruz. D şeklinde yapıp şuraya bu şekilde koyup bu soldaki ipi şu sağdaki ipi geride bırakıp şunların arkasından geçirip ortadaki iplerin arkasından geçirip bu delikten çıkartıyoruz ve sıkıyoruz. Şimdi aynı işlemi bu sefer sol taraftan yapacağız. Sol taraftan D yapıyorum. Bu sağdaki ipimi şu D'deki D yaptığımız ip önde olacak şekilde arkadan geçiriyorum ve sıkıyorum. Tekrarlıyorum. D yaptım. Bu soldaki ipimizi şu şekilde arkadan geçirdim ve sıktım. Bu sefer bu tarafı D yaptım. Bu ipi şu arkadan geçirip buradan çıkardım ve sıktım. Örgümüz bu şekilde. Şimdi diğer örgümüze geçeceğiz. Diğer örgümüz de kare örgüsüne çok benziyor. Kare düğüme çok benziyor. Tek farkı kare düğümde hem sağdan hem soldan yapıyorduk. Fakat burada sadece bir taraftan yapacağız. Ben genelde sadece sağ taraftan yapmayı tercih ediyorum. Öyle alıştım. Siz dilerseniz sol taraftan da yapabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. D yaptım. Aynı kare düğümdeki gibi. Arkadan geçirdim. Çıkardım ve sıktım. D yaptım. Bu sefer hep sağ taraftan gidiyorum. Bu D yaptığım ipi soldaki ipin arkasına getirip soldaki ipi en arka taraftan sağ taraftan çıkartıyoruz. Sıkıyorum. Bu sefer dönmeye başlayacak sadece bir taraftan yaptığım için. D yaptım. Bu ipi öne alıp dolandırıp en arka taraftan çıkardım.
Düğümümüz bu şekilde dönmeye başlıyor. Şimdi diğer düğüme geçiyorum. Diğer düğüm de top düğüm olarak geçiyor. Şimdi onu da şu şekilde göstereyim. Aynı 3 tane kare düğüm atıyoruz. Normal yapıyorum kare düğümlerimi. Fakat şu ortadaki ipi şuradan geçireceğimiz için birazcık boşluk bırakıyorum burada. Rahat geçsin diye. Yaptım. Şimdi birinci kare düğümümü yapıyorum. Aynı şekilde daha demin gösterdiğim gibi D yapıyorum. Bu ipi arkasından geçiriyorum ve sıkıyorum. Bu sefer sol taraftan. Şu anda üçüncü kare düğümümü bitirmek üzereyim. 3 tane kare düğümümü yaptım. Şimdi bu ortada kalan ipleri uçlarını birleştiriyorum. Uçlarını şu şekilde birleştirip tam şu ortadan, şu gösterdiğim yerden sokuyorum ve şu şekilde ipi çektiğimde şu top meydana gelmiş oluyor. Şimdi bu topu sağlamlaştırmak için altına bir tane daha kare düğüm yapacağım. Bakın daha böyle belirgin bir şekilde meydana çıkıyor. Evet, bu da top modelimiz. Hatta bir tane daha yapayım alta doğru. Şimdi aynı dediğim gibi 3 tane kare düğüm yapıyoruz. Şuradan boşluk bırakacağım. Çünkü ipin şuradan geçmesi gerekiyor. 3 tane kare düğümümü yaptım. Şimdi ortadaki ipleri tekrardan o boşluk bıraktığım yerden geçireceğim. Bunların uçlarını birleştirdim. Boşluk bıraktığım yerden şu şekilde geçiriyorum.
Geçirdikten sonra ipi zaten sıkınca top meydana çıkıyor. Şimdi bu top birazcık daha belirginleşsin diye ve birazcık daha sağlam olsun diye öbür türlü açılabilir. Altına bir tane daha kare düğüm yapıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer örgü çeşidimize geçiyoruz. Bunda da böyle zikzak çizerek gideceğim. Şimdi zikzak çizmek için şu ipi düz bir şekilde tutuyorum. Ben şöyle birazcık daha kaydırayım. Şu ipi düz bir şekilde tutuyorum. Hangi tarafa yönlendirmek istiyorsam, yani modelim belki bu şekildedir, belki bu şekildedir, belki bu şekildedir. Ben bu yapacağım eğimi hangi tarafa vermek istiyorsam bu ipi, en uçtaki ipi o yöne doğru tutmam gerekiyor. Tuttum. Bu ikinci ipi alıyorum. Bu ipin üzerinden dolayıp içinden geçiriyorum. Bu şekilde sıkıyorum. Aynı işlemi bir ip için iki defa yapıyoruz. Aldım bu ipi. Tekrardan bu tuttuğum ipin üstünden geçirip arasından çıkartıyorum ve sıkıyorum. Geçtik diğer ipe. Yine aynı işlemi yapacağım. Bu ipi aldım, alttaki ipi. Bu ipin üstünden geçiriyorum. Üstünden geçirdim ve arasından çıkardım. Aslında üstünden bir kere dolamış oluyoruz yani. Aynı işlemi bir daha yapıyorum her ip için. Aldım. Bu ipi aradan geçirdim. Şimdi bu ipe geçtim. Bu ipi alıyorum, en alttaki ipi. Bu ipin üstünden atıyorum. Attım ve sıktım. Tekrardan yapıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bu ipi ne tarafa tuttuysam bu eğim o tarafa doğru gitmiş bulunmakta. Şimdi bu sefer bu ipi şu şekilde tutuyorum. Yine en uçtaki ipi tutuyorum. Şu şekilde tutuyorum. Ne tarafa doğru eğim vereceksem bu sefer diğer ipleri sol tarafa doğru yapıyorum. Yine altından geçiriyorum. Bir kere doluyorum ve sıkıyorum. Yine altından geçiriyorum ve sıkıyorum.
Bu ipin üzerinden geçirdim ve sıktım. Tekrardan aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde üzerinden geçirdim ve sıktım. Şimdi tekrardan üzerinden attırdım. Sıkıyorum. Tekrardan üzerinden attırıyorum ve sıkıyorum. Düğümümüz tamamlanmış bulunmakta.